Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahu Teala'ya hamd edip onun Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına salat ve selam ettikten sonra bu dersimizde bir önceki dersimizde öğrendiğimiz Arapça isimlerde tekillik, ikillik ve çoğulluk konusunun etkinliklerini yapacağız inşallah. Şimdi bir önceki dersimizde de gördüğümüz üzere Arapçada isimler üç kısma ayrılıyordu. Birincisi müfret olanlar, ikincisi ikil olanlar, üçüncüsü çoğul olanlar. Çoğul olanları da yine kendi arasında ikiye ayırmıştık. Düzenli çoğullar ve düzensiz çoğullar olmak üzere. Müellif bize burada özellikle düzensiz çoğulları göstermeyi amaçlamış. Çünkü düzenli çoğullar zaten belirli kurallara tabi. Yani sonuna vav ve nun gelirse mesela müzekker çoğul olur. Sonuna elif ve t gelirse müennesler için çoğul olur. İkillerde de biliyorsunuz sonuna elif ve nun geliyor. Okumaya başlayalım inşallah. Men haulâil fityetu tivalu ya Ali hum tullabun cudud. Diyor ki men haulâ, onlar kim? Şimdi haulâi ismi işarettir. İsmi işaretin ardından gelen kelime yine ona tabi olmak zorundadır sayı bakımından ve cinsiyet bakımından. Haulâi biliyorsunuz hem müzekker için hem de müennes için kullanılıyordu. Burada el fitye kelimesi gelmiş. Fitye kelimesi gençler demek. Gençler demek. Sonunda kapalı T olduğuna aldırmayın. Bunlar erkeklerden oluşan gençlere delalet eder. Fitye kelimesi erkeklerden oluşan gençlere delalet eder. Bunun tekili ise feta'dır. Feta. Feta genç erkek demek. Fitye genç erkekler demek. Dediğim gibi düzensiz çoğulların kuralı olmadığından dolayı bu kelimeleri bu şekilde göre göre okuya okuya öğreneceksiniz.
Ben de size bunları yazmanızı, tekrar etmenizi, dersten önce okumanızı, anlamlarını sözlüklerden bakmanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdi el fityetu tival demiş. Tival ise fitye kelimesinin sıfatıdır. Uzun gençler demek. Tival kelimesi tavil kelimesinin çoğuludur. Demek ki feta kelimesinin çoğulu nasıl geliyormuş? El fitye şeklinde, fitye şeklinde. Tavil kelimesinin çoğulu nasıl geliyormuş? Müzekkerler için tabii ki at-tival şeklinde. Evet. Ali, bu uzun çocuklar kim? Diyor ki hum tullabun cudud. Onlar yeni öğrencilerdir. Yine burada bir sıfat mevsuf uyumu var. Ne demiştik? Sıfat mevsufuna dört bakımdan uyar. Bunlardan birisi de sayıydı. Tullab kelimesi çoğul olarak geldiği için onun sıfatı olan yeni de çoğul olarak geldi. Tullab kelimesi talip kelimesinin, cudud kelimesi cedid kelimesinin çoğuludur. Evet. Min eynehum? Onlar neredendir? Hum min Emrike. Onlar Amerika'dandır. Ehum zumelauk? Onlar, zumela kelimesi hangi kelimenin çoğuluymuş? Zemil. Onlar senin arkadaşların mı? Zumela arkadaşlar demek. Ke muttasıl zamiriyle, kef muttasıl zamiriyle birleştiği için bu da ente'ye delalet ediyordu değil mi? Onlar senin arkadaşların mı? Dolayısıyla burada bir isim tamlaması var. Naam, evet. Hum zumelai. Onlar zumela, bir de y gelmiş. Onlar benim arkadaşlarımdır. Hum, onlar fi fasli, benim sınıfımdadır. Şimdi yine burada zumela kelimesi ismi şu zamirle birlikte geldiği için, hum zamiriyle birlikte geldiği için hum da müzekker çoğula delalet ediyordu değil mi? O nedenle zemil kelimesi zumela yani çoğul olarak geldi. Evet. Ehum muctehidun. Onlar çalışkanlar mı? Naam. Hum muctehidun. Onlar çalışkandırlar.
Ma esma'uhum. Evet, esma kelimesi isim kelimesinin çoğuludur. Onların isimleri ne? Esma'uhum, onların isimleri. Tabi ne demiştik? Muttasıl zamirler isimlere birleştiği zaman isim tamlaması olur değil mi? Esma isimler, hum onlar, onların isimleri. Burada bir isim tamlaması var. Onların isimleri Yasirun ve Zekeriya ve Musa ve Abdullah. Onların isimleri Yasir, Zekeriya, Musa ve Abdullah'tır. Ve men haulâ'ir ricalul kısar. Evet. Rical kelimesi raculun kelimesinin, kısar kelimesi ise kasir kelimesinin çoğuludur. Ve men haulâi, ve bunlar kim? Kimlerden bahsediyor? Er-rical adamlar. Racul kelimesi adam, rical adamlar. El-kısar kısa olan, kasirin çoğulu, kısa olan adamlar. Bu kısa olan adamlar kim? Hum, onlar huccac. Huccac kelimesi hac kelimesinin çoğuludur. Hac kelimesi ise hacı anlamına gelir. Hacca giden kişiye bizim dilimizde de hacı deniyor. Arapçada hac diyorlar eğer tekilse. Bunlar çoğul erkek grupsa huccac diyorlar. İkil yapmak istiyorsanız da sonuna elif ve nun getirebilirsiniz. Haccani olur. Evet. Min eynehum, onlar neredendir? Evet, artık huccac dediği için onu hum zamiriyle işaret etti. Ona hum zamiriyle işaret etti. Ba'duhum minas-sini ve ba'duhum minel yaban. Onların bazıları Çin'dendir, bazıları Japonya'dandır. Eynel Mustafa ve esdikauhu. Eyne nerede? El Mustafa. Mustafa nerede? Ve asdikauhu. Asdika kelimesi sadik kelimesinin çoğuludur. Yani arkadaş. Onun arkadaşları nerede? Zehebu gittiler. Gittiler. Zehebu ilel mat'ami. Restorana, lokantaya gittiler. Evet. Daha önce fiil çekimlerini gösterdiğimi hatırlıyorum. Zehebe fiilinin hum zamirine göre çekimi zehebu olduğu için es-sıka yani onlar. Nereye gitmişler? Restorana. Temerin, alıştırmalar. Havvil çevir demek. Havvilil mübteda'a, mübtedayı çevir. Fi kullin minel cumelil atiyeti ila cem'in. Aşağıda gelen her cümlede mübtedayı çoğula çevir diyor.
Şimdi müpteda kelimesi Arapçada bir cümle öğesidir. Arapçada cümleler ikiye ayrılırlar. İsim cümleleri ve fiil cümleleri olmak üzere. Müpteda kelimesi Türkçe'de özneyi karşılayan öğedir. Bunu ileriki derslerde göreceğiz inşallah. O nedenle şimdi çok değinmiyorum. Zaten etkinliğimiz kolay. Misal demiş, örnek. Hâzâ talibun, bu öğrencidir. Haulâi tullâbun. Yani talip kelimesini nasıl çevirmiş? Tullab olarak çevirmiş. Hâzâ ismi işaretini de haulâi olarak çevirmiş. Neden? Çünkü burada hâzâ ismi işareti talibe işaret ederken, sadece bir öğrenciye işaret ederken bunu tullab olarak çevireceğimiz için bunun da haulâiye dönüşmesi lazımdı ve bu şekilde dönüştü. Şimdi hâzâ tacirun, biz bunu nasıl yapacağız? Burada zaten tüccara verdiği için ben sadece bunları değiştirdim. Hâzâ'yı değiştirdim sadece. Hâzâ tacirun, haulâi tüccarun. Hâzâ haccun, haulâi huccacun. Hâzâ raculun, haulâi ricalun. Hâzâ kebirun, haulâi kibarun. Hâzâ sagîrun, haulâi sigarun. Hâzâ kasirun, haulâi kısarun. Şimdi bu şekilde baktığınız zaman biz müptedayı çeviriyoruz ya. Müpteda burada hâzâ. Biz onu haulâi olarak çevirdik. Ancak bunun neden böyle çevirdik? Çünkü yüklemin de, yükleme de haber diyoruz. Yüklemin de değişmesinden dolayı. Yüklemin çoğul gelmesinden dolayı müpteda da çoğul geldi. Evet. Hâzâ sagîrun, haulâi sigârun. Hâzâ kasîrun, haulâi kısârun. Hâzâ tavîlun, haulâi tivalun. Hâzâ veledun, haulâi evlâdun. Hâzâ ibnun, haulâi ebnâun. Hâzâ ammun, haulâi a'mâmun. Am amca, a'mam amcalar. Hâzâ şeyhun, haulâi şuyuhun. Hâzâ dayfun, haulâi duyufun. Hâzâ zemilun, haulâi zumelâ'u. Hâzâ fakirun, haulâi fukarâ'u. Hâzâ ganiyyun, haulâi agniyâ'u. Gördüğünüz gibi bu kelimeler sonlarına tenvin almadılar. Bunlara biz gayrimunsarif kelimeler diyoruz. Şimdilik bu konuyu bilmeye gerek yok. Ancak bir yanlışlık yok yani. Kitapta bir yanlışlık yok. Onu bilmeniz için buna değindim.
Hâzâ ganiyyun hâulâi agniyâ'u. Hâzâ sadîkun hâulâi asdikâ'u. Hâzâ tabibun hâulâi atibbâ'u. Hâzâ feten hâulâi fityetun. Hâzâ ahun hâulâi ihvetun. Hâzâ cedidun hâulâi cududun. Hâzâ muderrisun hâulâi muderrisûne. Hâzâ muhendisun hâulâi muhendisûne. Hâzâ fellâhun hâulâi fellâhûne. Hâzâ muctehidun hâulâi muctehidûne. Hâzâ muslimun hâulâi muslimûne. Evet. Havvilil mufradâtil mektûbeti bil levnil ahmari ila cumu'in kema huve muvaddahun fil misal. Evet. Aşağıda kırmızı renkle yazılan müfredatları cemiye çevir. Örnekte açıklandığı gibi. Mesela men hâzâ racul. Şurada racul kırmızıyla yazılmış. Onun çoğulunu yazacağız. Racul kelimesinin çoğulu neydi? Rical. Evet. Huve hac. Ondan sonra hac kelimesini de kırmızıyla yazmış. Hac kelimesinin çoğulu neydi? Huccac şeklinde. Tamam. Men hâzâ racul. Bu adam kim? Huve hac. O hacıdır. Men haulâ'ir rical. Bu adamlar, yani bu adamlar kimdir? Hum huccac. Onlar hacılardır. Evet. Min eyne hâzâ talib? Bu öğrenci nereden? Huve minel hindi. O Hindistan'dandır. Şimdi biz hâze'yi nasıl çevireceğiz? Haulâi şeklinde çevireceğiz. Neden? Çünkü talibi değiştirmemiz lazım. Talibi çoğul yapacağımız için o tullab olacak. Talip kelimesi tullab olacak. O tullab olduğu içinse ona işaret ettiğimiz ismi işarette haulâi olarak değişecek. Dolayısıyla min eyne haulâi tullab? Bu öğrenciler neredendir? Şimdi burada huve diye mi devam edeceğiz? Hayır. Neden? Çünkü artık onlara işaret ettiğimiz için onların yerine geçecek zamir ise humdur. Hum, onlar minel hindi. Hindistan'dandır. Evet. Eyne taciru. Şimdi eyne nerede demek? Et-tacir satıcı. Bunu tüccar olarak değiştireceğiz. Eyne tüccaru. El-kebir de onun sıfatı olduğu için tek bir büyük tüccara e, büyük tüccarı vasfetmediğimizden dolayı onu da değiştireceğiz. Dolayısıyla eyne tüccarul kibaru diyeceğiz değil mi? Huve değil, hum fissuqi. Eyne tüccarul kibaru hum fissuqi.
Büyük satıcılar, büyük tacirler, büyük tüccarlar nerededir? Onlar çarşıdadır. Eynel muderrisul cedid? Huve indel mudir. Yeni öğretmen nerede? O müdürün yanındadır. Şimdi biz yeni öğretmenler nerede? Onlar müdürün yanındadır diyeceğiz. Dolayısıyla müderris kelimesini müderrisune olarak, cedid kelimesini el cedidun olarak, huve ise hum olarak değiştireceğiz. Eynel muderrisunel cedidun hum indel mudir. Eğer dikkatinizi çektiyse yukarıda talip kelimesinin çoğulu olan tullab kelimesinin yanına cedid sıfatı gelince onu cudud olarak değiştirdik. Müderrisun kelimesinin yanına gelen cedid sıfatını ise cedidun olarak değiştirdik. Bunun sebebi tullab kelimesinin düzensiz çoğul olmasıdır. El müderrisun, müderrisun kelimesinin ise düzenli çoğul olmasıdır. Sıfat bu bakımdan da uyarsa daha düzenli, daha güzel gözükür. Eyne talibul cedid? Ehuve fil fasli. Eyne tullabul cudud? Ehum fil fasli. Evet, burada da geldi. Şimdi dikkat ettim. Yeni öğrenci nerede? O sınıftadır. Yeni öğrenciler nerede? Onlar sınıftadır. Ehâzâ talibu ganiyyun. Bu öğrenci zengin mi? La, hayır. Huve fakir. O fakirdir. E haulâi at-tullâbu. E haulâi at-tullâbu gani değil. Onun çoğulu olan egniyâ'u. E haulâi at-tullâbu egniyâ'u. Bu öğrenciler zenginler mi? La. Hum. Hum. Şurayı yanlış yazmışız. Hum fakir değil, fukara dememiz lazım. Hum fukara. Onlar fakirlerdir. Evet. Men hâzâ racul. Bu adam kim? Huve zayıf. O halde men haulâ'ir racul. Bu adamlar kim? Hum duyufun. Onlar misafirlerdir. Li ehun kebir. Benim büyük bir erkek kardeşim var. Huve talibun bil cami'a. O üniversitede öğrencidir. Şimdi ne diyeceğiz? Benim büyük erkek kardeşlerim var. Onlar üniversitede öğrencidir. Li ihvetun kibar. Hum tullabun bil cami'a. Eyne sadikuke? Zehebe ilel mektebe. Arkadaşın nerede? Kütüphaneye gitti. Evet, sadik kelimesinin çoğulu neydi? Asdika. O halde arkadaşların nerede? Kütüphaneye gittiler diyeceğiz. Eyne asdikauke? Arkadaşların nerede? Zehebe değil, onun hum zamirine göre çekimi. Zehebu gittiler. İlel mektebe. Kütüphaneye gittiler. Muhammedun, Muhammed. Lehu ibnun sagirun. Onun küçük bir oğlu var. Huve talibun fil medrese. O Okulda, medresede öğrencidir. Ne diyeceğiz? Muhammed'in küçük erkek çocukları var, küçük oğulları var. Onlar medresede öğrencidir diyeceğiz. Muhammedun lehu, onun ebnaun sigar, küçük çocukları var. Hum, onlar tullabun, öğrencidirler fil medrese, medresede. Ezemiluke muctehid, arkadaşın çalışkan mı? Naam, huve muctehid. Evet, arkadaşım çalışkan. Zemil kelimesinin çoğulu neydi? Zumela. O halde ezumelauke, arkadaşların muctehidun, muctehidin çoğulu muctehidun, çalışkanlar mı? Naam, evet, hum muctehidun. Onlar çalışkanlar. Evet. Dersimiz bu kadar yeter. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.